Emzirme Ödeneği. Emzirme ödeneği kimlere verilir? Emzirme ödeneği doğum yapması halinde sigortalı kadına veya sigortalı olmayan karısının doğum yapması halinde sigortalı erkeğe verilir. Ayrıca hizmet akdine tabi ya da kendi adına ve hesabına yaptıkları çalışmalarından dolayı gelir ve aylık alan kadına ya da gelir veya aylık alan erkeğin sigortalı olmayan eşine emzirme ödeneği verilir. Yani emzirme ödeneği kadın sigortalı ise kadına, kadın sigortalı değil, erkek sigortalı ise erkeğe verilir. Emzirme ödeneği hizmet akdine tabi çalışan yani 4A'lı sigortalılar ile kendi adına ve hesabına çalışan 4B'li Bağkurlu kişilerin faydalanabildiği bir ödeme türü olup kamu görevlileri kendi kurumları tarafından verilen ödemeyi aldıkları için ayrıca emzirme ödeneğine tabi değillerdir. Emzirme ödeneğinin şartları nelerdir? Sigortalı kadına veya sigortalı olmayan eşinin doğum yapması halinde sigortalı erkeğe emzirme ödeneği verilebilmesi için hizmet akdine tabi yani 4 A'lı çalışan sigortalılar için doğumdan önceki bir yıl içinde en az 120 gün kısa vadeli sigorta kolları primi bildirilmiş olması. Yani bir yıl içinde, doğumdan önceki bir yıl içinde minimum 4 aylık sigortasının olması gerekir. Kendi adına ve hesabına çalışan 4B'li çalışanlar için doğumdan önceki bir yıl için en az 120 gün kısa vadeli prim yatmış olması gerekir. Genel sağlık sigortası primi ve primlere ilişkin her türlü borçların ödenmiş olması gerekir. Yani Bağkurlu kişilerde ise yine aynı şekilde son bir yıl içinde 120 gün prim ödemesi gerekiyor ve her türlü prim borcunun ödenmiş olması gerekmektedir. Bu ikisine ortak bir şartı ise doğumun canlı olarak gerçekleşmiş olması gerekmektedir. Emzirme ödeneğine hak kazanan sigortalılardan sigortalılığı sona erenlerin bu tarihten başlamak üzere 300 gün içinde çocukları doğarsa sigortalı kadın veya eşi analık sigortasından yararlanacak erkek doğum tarihinden önceki 15 ay içinde en az 120 gün prim ödenmiş olması şartıyla emzirme ödeneğinden yararlandırılır. 2019 yılı için emzirme ödeneği 180 TL, 2020 202 TL, 2021 232, 2022 yılında ise 316 TL olarak belirlenmiştir. Emzirme ödeneğinin talep edilmesinde hak düşürücü süre hakkın doğduğu tarihten itibaren 5 yıldır. Yani doğum gerçekleştikten sonra 5 yıl içinde bu emzirme ödeneği talep edilmesi gerekmektedir. Aksi halde zaman aşımına uğrar ve hak düşürücü süre başlamış olur.
Emzirme ödeneği almak için nereye başvurulur? Başvuru için gerekli belgeler nedir? Emzirme ödeneği sistemde görülen emzirme ödeneği raporuna istinaden otomatik olarak ödenmektedir. Bir yere başvuru şartı kaldırılmıştır. Videoların devamı için kanalımıza abone olabilirsiniz. Teşekkürler.